Meme dikleştirme ameliyatlarından sonra sonuç kalıcılığı tartışılırsa meme tekrardan sarkabilir. Ama bu ne kadar olur, ne zaman olur? Önemli olan cevap bu. Özellikle meme dikleştirme ve büyütme ameliyatlarında büyük bir meme protezi isteyen hastalarımızın şunu bilmesi lazım. Meme daha büyük olursa daha çok sarkma ihtimali vardır. Bu nedenle özellikle hastalarımıza çok büyük meme şekli seçmemelerini tavsiye ederim birinci öncelik olarak, hekim olarak. Meme sarkmasına neden olacak başka bir faktör de kişinin deri ve doku kalitesi. Özellikle yağdan zengin, bezi, süt bezi az olan memelerde kilo almayla vermeyle tekrar sarkma olabilir ve dokunun tutma ihtimali şeyi daha azdır dokuyu. Ama bezden zengin memelerde ise e, hastalarımızın adet dönemi, hormonal dönemi bunlardan dolayı sarkma ihtimali artabilir. Bu nedenle her hasta, her kişi ayrı değerlendirilmeli. Ona göre hekiminizle ayrı ayrı bu konuyu konuşmanız gerekmektedir. Hiçbir dikleştirme ameliyatı ömür boyu giden, ömür boyu dik duran neden olan bir ameliyat değildir. Bunun sebebi de meme dediğimiz organın kemiği veya kıkırdağı yoktur. Bu nedenle yer çekimine bağımlı bir organdır. Bunun bilinmesi çok önemlidir.